İşte bizim küçük çocuklar var. 10 yıl var. İşte bizim hanım var, çarşaflı. Giderken büyük bir park var. İkindiye doğru. Biraz hızlı yürüyoruz. Çocuklar küçük. Tam 10-15 tane böyle kadın var. Onların yanından geçiyoruz. Başladılar yüksek sesle. Ya işte geçen bir yere gittim. Bir kız böyle Kara Fatma gibi karalara bürünmüş.
Hı hı. Hı
Kızım dedim, nedir bu? Yaslara büründün, açıl, dünya, hürriyet var vesaire.
hı.
Ben de yavaşladım. Çocukları önüme aldım. Dedim ki oğlum, Yakup Kadri Karaosmanoğlu 1914'te Kadının Ucu diye bir kitap var.
Hı.
36'da zannediyorum, bir daha onu basıyorlar. Latince basıyorlar. İçinde çarşaf ve peçeye dair diye bir bölüm var. O zaman yazmış 14'te ama sonra tekrar yayınlamış aynı kitabı. Yani onun zihniyeti belli tabii. Peki ne diyor? Değerli olan şeyleri sararlar diyor. Kadın da değerli olduğundan İslam örtünmesini emretti. Evladım dedim, valideniz değerli olduğundan dolayı, kadın değerli olduğundan, onun değerini de ancak onu yaratan Rabbi takdir ettiğinden örtünmeyi emretmiştir. Ama yıllarca, tabii ki hepsi böyle değil ama böyle bir azılı bir grup var.
Eyvallah. Elbet. Evet. Evet.
Onlarda böyle bir adavet var. Yoksa başı açık olup namaz kılan, İslam'a, imana çok muhabbeti olan kardeşlerimiz var.
Evet.
Yani bazen kapalıların bir kısmından daha fazla alakada gösterebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tesettür onların kalbinde, Allah Teala hayatlarına da o tesettürü taşıyacak iradeyi onlara ihsan etsin diye dua edelim.
Amin. Amin.